Türkiye'de ilk kez üretilen renkli buğday çeşitleri tarıma kazandırılacak. Yeşil, kahverengi, kırmızı gibi renklerdeki buğday özellikle makarna ve pasta firmalarınca kullanılacak. Şimdi çalışma önemli. Ayrıntılarsa haberci arkadaşımız Ahmet Hamdi Çiçek'te.
Şanlıurfa'da GAP Tarımsal Araştırma Enstitü Müdürlüğü tarafından yurt dışından getirilen hatlar ve ata tohumları üzerinde yapılan ıslah çalışmaları sonucunda makarnacılık ve pastacılık sektöründe kullanılmak üzere renkli buğday tohumları üretildi. Bizler de çalışmalara ilişkin bilgileri Enstitü Müdürü Doktor İbrahim Halil Çetiner'den alacağız. İbrahim Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Renkli buğday tohumlarının üretimi gerçekleştirildi ve makarnacılık ve pastacılık sektöründe kullanılacak. Bu çalışmalar nasıl gerçekleştirildi, bize bilgi verebilir misiniz?
Islah çalışmaları uzun soluklu çalışmalar. 1995 yılında başlayan tahıl ıslahı çalışmalarımız sonucu elde ettiğimiz makarnalık ve buğday çeşitlerimiz, ekmeklik buğday çeşitlerimiz mevcuttu. Bu çalışmalara ek olarak ata tohumlarından ve yurt dışından getirdiğimiz hatlardan melezleme ve seleksiyon yoluyla geliştirilen yeni adaylarımız var. Bunlar 1-2 yıl içerisinde çiftçimizin ekimine ve sanayinin kullanımına girecek. Bunlar renkli olmalarıyla ön plana çıkıyor. Dünyada kırmızı rengin olduğunu biliyorduk, siyah rengin olduğunu biliyorduk ama mesela kahverengi renk yoktu, yeşil renk yoktu. Bunlar ıslah çalışmaları sonucu geliştirdiğimiz çeşitler olarak ve ülkemizde ilk, dünyada da bazı renk tonlarında ilk olacak yeni buğday çeşitleri geliştirildi. Bunlar şu anda elimizde çok az sayıda bulunan tohumlardan yine oturmasını ve özelliklerini tamamlaması beklenecek. Özelliklerini tamamladıktan sonra önümüzdeki yıl veya bir sonraki yıl tescile sunulacak. Bunun avantajı ne? Bunun avantajı makarna sektöründe özellikle renkli makarna çocuklara sevdirilmek için yapılan, üretilen renkli makarnalarda renk boya maddesi kullanılmayacak. Yine pastacılık sektöründe, bisküvi sektöründe renkli olduğu için renklendiriciler, katkı maddeleri kullanılmadan direkt buğdayın kendi rengiyle bazı şeyler yapılmış olacak.
Teşekkür ederiz. Renkli buğday tohumu üretimine ilişkin bilgileri GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Doktor İbrahim Halil Çetiner'den aldık. Şimdi sözü Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım.